Ebu Abdullah Semure bin Cabir İbni Semure. Ebu Abdullah Cabir İbni Semure radıyallahu anhuma şöyle demiş. Namazlarımızı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kılardım. Namazlarımı Peygamberimizle birlikte kılardım. Onun namazı da hutbesi de orta uzunluktaydı. Namazı da kast idi, hutbesi de kast idi, iktisat. Kuntu usalli ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem es-salavat fekânet salatuhu kastan ve hutbetuhu kastan. Yani namazı da çok uzatarak insanları bıktırmamak, hutbeyi de çok uzatarak insanları bıktırmamak. Uzun konuşmak çok akıl alameti değil. Onun için kısa konuşmak, özlü konuşmak, insanları bıktırmamak en güzeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlara namaz kıldırdığında kesinlikle namazı uzatmazdı. Fakat kendisi tek başına namaz kıldığında dilediği kadar uzatırdı. Hanımlarından müminlerin annesi Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre o kadar uzun ayakta dururdu ki rükûya gitmeyeceğini düşünürlerdi kendisi namaz kılarken. O kadar uzun rükû yapardı ki tekrar doğrulmayacağını zannederlerdi. Secdesi de aynı şekilde uzun sürer, secdeden kalkmayacak sanırlardı. Peygamberimizin tek başına kıldığı bu namazlar farzlar dışındaki nafilelerdir. Çünkü farz namazları mutlaka mescitte cemaatle birlikte kılar ve imamlığı da kendileri yaparlardı. Tabii ki buradan yanlış bir kanaata da varmamak lazım. Peygamberimiz namaz uzatmazmış, kısa kılarmış diye şimdi namazda 3 ayet okuyan adam bile kızmaya başlıyor cemaat. Ya uzun kıldırdın falan diye. O kadar da değil yani. Bu biraz da namazda kıraata önem vermek lazım. Çünkü Kur'an'ın en faziletli okunduğu yer namazdır, kıyamdır. Biraz okuyabilen hocalar uzun okuyorsa onun arkasında sabretmek, dinlemek lazım. Yani sabah namazında bir sayfa okudu diye kimse imamın arkasında namaz kılmak istemiyor. Halbuki Peygamberimiz daha uzun okurdu, bir sayfadan daha uzun okurdu sabah namazında, diğer namazlarda. Onun için bunu da çok düşük böyle hemen bir iki ayet, kısacık bir iki ayet okurdu gibi de zannetmemek lazım. Biraz ibadette, zevk de almak lazım. Peygamberimiz kendi uygulamasını böylece bütün ashaba gösterir, onların da böyle davranmalarını isterdi. İmam olan kişinin arkasında namaz kılan cemaatin arasında hasta, zayıf, güçsüz ve ihtiyaç sahibi kimseler bulunabileceğini düşünmesini, namazı hafif kıldırmasını tavsiye buyurdu. İmam düşünsün, cemaatin sıkıntısı olan olur, acelesi, hastası olan olur, yaşlısı olur.
Çocuğu ağlayan olur. Tek başına namaz kılanın ise dilediği kadar uzatmasında bir sakınca olmadığını hatırlatırdı. Kendisi kılıyorsa kendi durumunu kendi ayarlar insan. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları bıktırmaktan, usandırmaktan, nefret ettirmekten son derece sakınırdı. Sahabeye bu yönde sürekli telkin ve tavsiyelerde bulunurdu. Kul için en mühim vazife olan ibadette bile buna olanca hassasiyeti gösterirdi. İtidalin, her çeşit aşırılıktan kaçınmanın en güzel örneklerini Efendimizin hayatında görürüz. Efendimizin hayatı bir dengeli hayattır, denge hayatı. Onun hayatını çok iyi bilip öğrenmek, yaşanacak hayatı da daha anlamlı kılar. Efendimizin hayatını bilmek bizim hayatımızı güzelleştirir, anlamlı hale getirir. Çünkü o bizim yegane örneğimiz ve rehberimizdir. Onun hayatını öğrenip örnek alanlar ifrat ve tefritten kurtulurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun sure veya ayetler okuması sebebiyle namazı uzattığı için şikayet edilen sahabiyi çağırarak sen fitneci misin diye hesaba çekmiştir. Uzun okuyormuş gerçekten. Nasıl uzun okuyormuş? Sahabi anlatıyor. Ya Resulallah, akşama kadar diyor tarlada çalışıyoruz. Ağır iş. Bahçe, hurma ağaçlarının bakımı, sulanması. Böyle motorla sulanmıyor tabii ki. Develerle kuyulardan su çekiliyor. Kova kova su çek, develerin üzerine yükle. Getir ağaçları sula. Çok zor bir iş yani. Akşam geliyoruz diyor yatsı namazına. Bizim imam da diyor başlıyor Bakara suresi okumaya. Sayfalarca okuyor. Bırakıp diyor namazı bıraktım. Kendim kıldım. Eve gittim diyor. Çok yorgun. Bunu işitince imam da ona kızıyor. Sen diyor nasıl namazı bırakırsın, camiden çıkarsın falan. Bunun üzerine Efendimiz de imama kızıyor. Diyor ki Sebbih isme rabbikel a'la oku diyor. Yani yarım sayfadan biraz fazla. Bir sayfaya yakın sureleri, kısa sureleri. Bunları okusana diyor Efendimiz. Ama şimdi bizim insanlarımıza bu sureler çok uzun geliyor. Ya Sebbih isme rabbikel a'la okursa yatsı namazında çok uzun geliyor. Halbuki Efendimiz bunları tavsiye ediyor. Oku de. Resulullah Efendimiz hutbelerini de ölçülü tutar, ne çok uzatır ne de anlaşılmayacak derecede kısaltırdı. Bu sadece cuma ve bayram hutbeler için değil, bütün konuşmalar için geçerli bir kaide idi. Bütün konuşmalar, vaazlarda, hutbelerde, derslerde demek ki insanları bıktırmayacak kadar konuşmak lazım. Bu sebeple kendisini dinleyenler son derece canlı ve uyanıklık içinde bulunur. Söylediklerini anlar, hatta ezberleyip birbirlerine tekrar ederdi. Az sözle çok şey ifade etme yolunu tercih ederdi Efendimiz. Cevami'ül kelim. Az söz söyler, çok mana ifade eder. Ancak bunu yaparken insanların anlama kabiliyetini mutlaka hesaba katardı. İnsanları yanlış anlamaya sevk etmezdi.
Anlaşılmayacak şeyler söylemezdi. Sözünü tekrar eder veya açıklar. Herkes söylenenden ders alırdı. Efendimizin pek çok hutbesi hadis kitaplarımızın içinde yer almış bulunmaktadır. Onlar bugün için de en güzel hutbelerdir. Bugün cami görevlilerimiz başta olmak üzere toplumun çeşitli kesimlerine konuşmak zorunda kalanlar bu prensipleri iyi değerlendirmelidir. Efendimizin prensiplerini, sünnetlerini. Hutbesi de itidalli, namazda itidalli. Hadis-i şerifte neler öğreniyoruz? Cemaate imam olup namaz kıldıran kimse namazı kısa tutmalı, uzatmamalıdır. Tek başına namaz kılan dilediği kadar uzatabilir. Cuma ve bayram namazlarının hutbeleri insanları bıktıracak şekilde uzun olmamalıdır. Hele bugün şehirlerde cuma namazında insanlar işten geliyor, namazı kılıp hemen işe dönmek durumunda. Zaten iş sahipleri de bu konuda sıkıntı da çıkarıyor. Dolayısıyla insanları orada huzursuz etmemek lazım. 4. Cemaatle namazı kısa tutmak ve hutbeyi uzatmamak Peygamber Efendimizin sünnetindendir. 5. İbadetlerde itidal, ölçüyü kaçırmamak dinin aslındandır. İtidal ve ölçülü olmak dinin aslındandır.